Hükümet uzun süredir hazırlıkları süren yeni ekonomi paketini açıkladı. Hazine Bakanı Nebati, vatandaşın kolundaki bilezikleri, kulaklarındaki küpeleri ekonomiye kazandıracaklarını duyurdu.
1 Mart'tan itibaren Ahmet amca, Emine teyze fiziki olarak biriktirdikleri altın tasarruflarını kuyumcular ve bankalar aracılığı ile finansal sisteme teslim edecekler. Talep etmeleri halinde fiziki olarak da geri alabileceklerdir.
Bunların ekonomistlikten anladıkları milletin kolundaki bileziğe, kulağındaki küpeye göz koymak.
İstikrar nasıl sağlanır merak ediyorsanız Nebati Bakan'ın soruları olursa arkadaşlarımı arasın, çekinmesin.
Kur korumalı mevduattan sonra aylardır konuşulan yastık altı ve üstü altınlar içinde düğmeye basıldı. Vatandaşın altın tasarrufu kuyumcu ve bankalar aracılığıyla finansal sisteme girecek. İstediklerinde de aynı yolla sistemden çıkacak.
Kuyumcuların sayısı 1500'ü üzerinde olacak. Yıl sonuna en az 10.000 kuyumcunun devreye alındığı bir sistemi yerine getireceğiz.
Önce Merkez Bankası'nın rezervlerini erittiniz, sonra yedek akçeleri sattınız. Şimdi de milletin kolundaki bileziğe, kulağındaki küpeye gözünüzü diktiniz.
Kolundaki bileziği, küpeyi, bilekliği, altında ilgili takı ne varsa onları tartılsın, sertifikaya bağlansın. Bir düğünde, bir takım zamanında ihtiyacı varsa gelip alsın, o süre izinli sayılsın, kullansın, tekrar getirsin, aynı sertifikayla kasaya koysun.
Hazine Bakanı Nebati'nin yastık altında 5 ton altın var açıklamasından sonra Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in bakana bu öneriyi getiren benim çıkışıyla Ocak ayında çok tartışılmıştı yastık altı altınlar. Çerçevesini Bakan Nebati netleştirdi. Mart ayı ile birlikte adımın atılacağını duyurdu.
Altın depo hesapları, çeyrek hesap, altın dönüşümlü TL mevduat hesabı, Takas Bank'la bu işlem yürümüş olacak.
Altın tasarruflarını ekonomiye kazandırmayı hedefleyen iktidarın ikinci adımı ise yatırım, üretim ve ihracat için yine kredi musluklarının açılması oldu.
60 milyar liralık kefalet hacmi oluşturuyoruz.
25'er milyar liralık ihracat ve yatırım destek paketleriyle 10 milyar liralık işletme harcamaları paketi açıklandı. 6 aydan 24 aya kadar ödemesiz dönemleri ve 18 aydan 8 yıla kadar vadeleri kapsayan Hazine Bakanı'ndan 2 yıl önceki kredilerle ilgili uyarı çok dikkat çekti.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. 2 yıl önce dağıttığımız KGF kredilerini galiba biraz tüketime harcadı. İş dünyamız azami şekilde faydalandı. Hatta öylesine faydalandı ki gereksiz ihtiyaçlarını bile buradan giderdi.